Bambaşka bir günden, Tunus'tan, Sousse'den herkese selamlar. Bugün de arkadaşlar sizinle e, Sousse'yi birlikte keşfedip beraber göreceğiz. Bakalım bu bölge nasıl, e, neler var, neler yok hep birlikte keşfedeceğiz. Sousse arkadaşlar zeytinyağcılıkta çok bayağı kendini geliştirmiş bir e, Tunus'taki kentlerden bir tanesi. Aynı zamanda e, tekstil anlamında da bayağı bir ilerideler arkadaşlar. O yüzden bunları da böyle size söyleyeyim arada. Şimdi Sousse'yi hep birlikte gezeceğiz. Kent gerçekten e, diğer yerlere göre bayağı bir kalabalık geldi bana. Gördüğünüz gibi e, insanlar, turistler, yerli ve yabancı turistler ve yerli halk, buranın yaşayan insanları bu meydanda, çarşı, tam böyle center'ın merkezindeyiz. E, bayağı bir aktif halde geziyorlar. Burada da böyle faytonlar var arkadaşlar. Kafeler, restoranlar, hediyelik eşya satılan yerler tam da bu meydanda oldukça fazla gözüme çarpıyor arkadaşlar. Tunus'ta hemen hemen gezmediğimiz yer kalmadı. Adım adım bütün Tunus'un illerini, güzel gezilecek olan yerlerini hep birlikte gezdik ve görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada da çok güzel bir Tunus bayrağını görüyorsunuz. Güzel dalgalanıyor. Bir heykeller koymuşlar. Bakalım bunlar neymiş? Ee, Tunus'un kurtuluşuyla ilgili bir simgesel, bir buraya anıt koymuşlar. Gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi boylu boyunca kale, şehri koruyan rabatlar, kaleler gene meydanda yerini almış arkadaşlar. Tunus'ta şunu da dikkatimi çekti. Ee, ulaşım olarak arkadaşlar taksiyi çok fazla kullanıyorlar. Çünkü gerçekten uygun, yani uyguna geliyor. O yüzden e, her taksi bulmak da imkansız. Bir yerden bir yere giderken bayağı bir böyle önünü kesip taksilerin e, boş bir yer varsa binip siz de gitmeye çalışıyorsunuz. Bunu da böyle size söyleyeyim. Bir de şu caddeye gireyim bakayım ne var orada da. Tunus'u ben çok beğendim arkadaşlar. Ee, sizin de yolunuz düşerse gelin siz de gezin buraları. Yolunuz düşmezse de Işıl ve Rotası YouTube kanalımda izleyin, abone olun. Benimle beraber dünyanın farklı yerlerinde farklı e, medeniyetleri, kültürleri, yaşamları, lezzetleri görün. Hep birlikte gezelim arkadaşlar. Kanalıma destek olun. Videolarımı beğeniyorsanız like yapmayı unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Gördüğünüz gibi fast foodçular inanılmaz turist olduğu için bayağı kalabalık.
Özellikle arkadaşlar Fransız turistleri bu bölgede Tunus'ta çok yoğun gördüm. Zaten burası da Fransızca konuşan insanlarla dolu. Yerli halk Fransızcayı ana dili gibi biliyorlar. Çok güzel bir kafe shop var burada. Helva da çok meşhur. Böyle değişik narlı helvalar, bademli. Çok değişik böyle helvaları da var burada. Geleneksel kıyafetler satılıyor. Deniz elbiseleri.
Hi madam.
Selam.
Selam. Uh, where from?
I'm from Turkey.
Ah, تركيا.
Türkiye. I'm YouTuber.
مراد مراد علمدار.
Murat Alemdar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, Türk dizileri Tunus'ta çok izleniyor. Murat Alemdar diye arkadaş bana sesleniyor.
We love we love مراد علمدار ميماتي.
<laughs> Mehmet'i.
آه، شو اسمه هو الاخر عبد الحي.
Turkish, yes. Yes.
آه، وليلى ذيك نتاع ليلى واي واي مراد wife.
Evet, yes. Bakın ne kadar güzel. Hepsini güzel öğrenmiş arkadaşımız. Çok te- teşekkür ederim. Bye bye.
حريم السلطان.
Harem Sultan, Hürrem Sultan.
آه.
<laughs> Hı hı.
And here uh, magazine shop you can uh, video normal barber shop barber shop
Hı. Okey, çekelim, tamam. Bakın elbiselerimi benim göster. Berber, Berberi Shop'muş burası. Çok güzel elbiseleri var. Arkadaşım anlatıyor size.
uh, barber shop we sell for uh, lady when uh, make uh, wedding, you understand, for uh,
Hı hı. Hı hı. Burada düğünlerde giyilen kıyafetleri de gösteriyor. Berberilerin düğünlerde giydiği kıyafetleri de söylüyor.
this is cotton. We have a fabric fabric we make this is Tunisia fabric.
Hı hı. Tekstilde Tunus gerçekten çok ileride. Tunus'un geleneksel düğün kıyafetlerinin bunlar olduğunu söylüyor.
صاحبي روما responsable.
Sahbe Hı. Ha. <laughs> Mağazanın sahibi bu diyor arkadaşımız.
Boss boss.
Hı hı. Evet, işletmecisi. Beautiful. This here dress.
Beautiful, yes. All land. This is land.
Hı hı.
This is land and this is cotton.
El yapımıymış. Ha, çok güzel. Bunlar el yapımı tekstil ürünleri. Bunlar da koton olarak, yani pamuk, yüzde yüz pamukmuş. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel sohbet ettik. O da Türk Türkiye'de dizi, Türk dizilerini çok seyrediyormuş ve Türkiye'yi çok seviyor. İstanbul'a gelip gitmiş. Bu tekstil ürünlerinin, sattığı ürünlerinin çoğu el yapımı, çoğu da koton olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bunlardan bahsetti biraz. Gerçekten güzel yani sattığı ürünler. Görüyorsunuz arkadaşlar yoğunluğu Sousse'de gerçekten inanılmaz bir kalabalık, yoğunluk var. Böyle aşağı doğru inelim bakalım. Bakar mısınız kedilerin burada keyif ediyor. Aa süper. Makarnalar, sosisler, mamalar. Ablamız yediriyor ona. Çok tatlılar. Ne güzel. Evet, hemen e, sağ tarafta Sousse Büyük Cami var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı heybetli ve bayağı tarihi.
Şu an gezdiğim e, alan içerisini e, böyle görmüş olduğunuz gibi surlarla çevrili ve bu surlarla çevrili olan e, alanın içerisinde de e, dükkanlar, işte restoranlar gibi e, satış yapılan yerler var arkadaşlar. Gerçekten Sousse bana e, böyle gezilecek nokta olarak yürüme mesafesinde olduğu için her şey çok keyifli ve güzel geldi. Yani iyi ki de yolum Sousse'ye düştü. Çok mutluyum o açıdan. Bayağı kalabalık, güzel. Şimdi camiye giremeyeceğim çünkü bugün e, şort var altında. O yüzden maalesef cami olayını atlayacağım. Biz de böyle sokaklarını dolaşalım. En azından meydanda, göbekte burada büyük bir cami olduğunu bilin istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar yoğunluğa? İnanılmaz. Fransız turistler geziyorlar. Ne kadar eski yapılar. Gördüğünüz gibi hep böyle Fransa ve Arapça olarak her iki dilden de tabelaları hep öyle. Bütün tarihi yerlerde, bütün dükkanlarda iki dil olarak e, isimlendirilmiş bütün her şey arkadaşlar. Evet, biz de gidelim bakalım böyle. Ne var ne yok görelim. Kalabalığın gittiğini yeri biz de takip edelim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yürüyeyim hem de böyle biraz sizinle sohbet edeyim. Videolarımı nasıl buldunuz? Tunus'u beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Çok mutlu olurum. Gerçekten e, ben hayran kaldım. İlk başta işte buranın bize, yani buraya gelmeden önce bazı arkadaşlarımızla görüştüğümüzde belki de biraz tehlikeli olabileceğini söylediler sokaklarda, özellikle dikkat edin falan diye, ama kesinlikle öyle bir şey yok. Ee, çok güvenli, çok yardımsever halkı var. Çok sevdik biz Tunus'u. Bunu böyle size belirteyim. En azından ben burada kötü bir deneyim yaşamadım çok şükür. Gayet güzel, her şey iyi gidiyor. Tunus sokakları bildiğiniz gibi böyle dar uzun sokaklar. Ve bütün bu kalenin altındaki yapılarında hep dükkanlar var arkadaşlar. Kıyafet satan yerler, çantacılar, tekstil Sousse'de inanılmaz derecede ön planda arkadaşlar. Bu açıdan da kendini geliştirmiş, bayağı bir kıyafet satan yerler gördüm. Evet, bir de şöyle dönelim.
Şey çok dikkatimi çekti arkadaşlar benim. Mesela büyük shoplar da var Tunus'ta. Bir de böyle yerel satıcıların e, satış yaptığı e, dükkanlar var. O büyük shoplardaki mağazalardaki fiyatlar inanılmaz yani. Buradaki yaşayan insanlar için e, sanki biraz fazla pahalı gibi geldi bana. O yüzden çoğu insan fark ettiyseniz böyle pazarlara, yerel pazarlara inanılmaz ilgi gösteriyorlar. Çünkü alım güçlerinin çok da böyle iyi olmadığını gözlemleyebiliyorum. Hatta e, e, Bizerte'de bir pazar geziyorduk. Orada ikinci el ayakkabı ve kıyafet olduğunu da gördüm. Arkadaşlar Tunus'ta böyle kurabiye, e, susamlı böyle içi hurmalı küçük küçük böyle tatlılar çok meşhur. Selam. Bunlar da dokuz dinar ve on dört dinar gibi. Bunlar da o e, Sidi Busaid'de yemiş olduğum e, hamur işleri. This what? Bo?
Donuts.
Donuts. Ha, donuts olarak söylüyor. Ama onların ismini daha farklı olarak biliyordum ben. Okay. This sandwich.
Yes.
<laughs> Okay, thank you. Bye bye. Bunlar burada dediğim gibi dokuz ve on dört dinar arasında satışta. Evet, şimdi devam ediyorum arkadaşlar yoluma. Burada da hemen onun yanında gene böyle pastacılar. Çok güzel. Böyle lezzetli gözüküyor. Tatlılar, tuzlular, sandviçler, pizzalar. Burada satışta. Gördüğünüz gibi bayağı bir sırası da var. Sanırım güzel yaptıkları için bilinen bir yer. Bayağı bir kuyruğu var dükkanın. Bereketli olsun diyelim. Şimdi yolumuza devam edelim. Burada bir pazar gördüm arkadaşlar. Bir girelim bakalım. Sousse'de pazar nasılmış? Maydanoz satılıyor. Güzel şeyler satılıyor. Bakalım. Kasaplar hemen girişte. Selam. Abim de burada güzel pancarlar, turplar satıyor. Good iş, good. İşler güzelmiş. Şükür. <laughs> İşlerim güzel diyor. Zaten tezgahında çok bir şey kalmamış. Demek ki güzel sattı abi. Burası bir açık etçiler falan. Şimdi yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyorum. Oo, kalabalık burada asıl. Asıl pazar burası. Kayısılar çıkmış. Oo, maşallah. Evet arkadaşlar. Kayısılar çıkmış, şeftaliler çıkmış. Oo. Bir kaos var burada arkadaşlar. Herkes bağırıyor, çığırıyor. Gerçekten bayağı bir ilgi de var gördüğünüz gibi pazara. Bu tarafta balıkçılar.
Selamlar. How much? Ha, iki nokta dört yüz seksen dinar arkadaşlar acurlar. Gayet de taze, güzel gözüküyor. Güzel, süper. Patatesler, domatesler. Mesela domatesler on bir nokta seksen dinar. Burada gördüğünüz bütün fiyatlar Tunus dinarı arkadaşlar. Ay müzik var şurada, telif melif yemeyin. Selam. Portakal satıyor abim. altı yüz yetmiş dinar lira. Benim portakalım en iyisi diyor. İşler güzel, good. I'm from Turkey, Türkiye.
تركيا.
Türkiye. <laughs> Türkiye ya. Süper. <laughs> Bye bye.
غادي من اسطنبول.
İstanbul. İstanbul'a mı geldin? Süper. Süper.
بابا مولود غادي.
Ha, Erdoğan. <laughs> Erdoğan'ı biliyorum diyor. Güzel. Bye bye. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Herkes İstanbul, bir de arkasında Erdoğan'ı ekliyor. İkisini bir kafalarına kazımışlar abiler. Evet, yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Pazar bayağı kalabalık. Ablalarım geziyorlar. Burada hurma da çok meşhur. Zaten söylemiştim daha önceki videolarda. Burada mesela hurma sekiz nokta sekiz yüz dinarmış arkadaşlar. Ama biraz kurumuşa benziyor hurmalar. İçini çekmiş gibi. Evet, gezelim bakalım. Ne var ne yok. Küçük çeri domatesler var burada. Ee, on dokuz nokta doksan dinar. Selam.
سلام.
Türkiye.
مرحبا.
Ya merhaba.
وين في تركيا؟ اسطنبول وين؟
Ee, Mersin. Mersin.
هاي مرحبا، لاباس عليكم؟
Ya. Selam. Aleyküm selam. Çilek satıyor abim de altı dinara. Eğer Tunus'ta yolunuz düşerse Sousse'de bu abiden e, <laughs> çok güzel çileklerim var diyor abim. Benden alın diyor. Süper. <laughs> Abim ya çok iyi. Rahmetullah diyor. Türk, Türk olduğumuzu bilince biliyorlar tabii, Müslümanız. Her türlü güzel kelimeleri kullanıyorlar bize. Selamlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi her pazarda ben gezerim. Pazar gezmelerini çok severim. Işıl ve Rotası farkıyla pazar gezisine devam ediyoruz. Şeftaliler iki bin beş yüz Tunus dinar. iki bin beş yüz Tunus dinarıymış. İki buçuk yani. Gayet iyi. <laughs> Abimin dişleri de maşallah. Biraz temizleme ister. Evet arkadaşlar, kayısılar, şeftaliler, kabaklar. Biz bunlardan tatlı yaparız. Çok güzel olur. Hatta haşlanmış nohut. Bir sürü güzel şeyler satıyor. Sarımsaklar. Burada bir kaos var. Sesimi alıyor musunuz bilmiyorum ama.
Evet arkadaşlar. Burada da Tunus'a ait e, ekmekler satılıyor. Arkadaşlar Tunus'ta biliyorsunuz Fransız kültürü e, ne çok almışlar. Fransız bagetleri Tunus'ta pazarında yerini almış durumda. Bunu da böyle size göstereyim. Bunlar da kendi yaptıkları pitalar. Gerçekten çok güzel mayalı ekmekler. Bu şekilde arkadaşlar. Pazar gezimizi böylelikle bitiriyorum. Sousse arkadaşlar bir liman kenti. Şimdi ben de aşağı doğru bir inip bir bakayım dedim ne var ne yok. Gerçekten e, çok ilginç böyle e, turistik amaçlı tekneler gördüm. Şimdi gidip onu yakından inceleyelim. Hem de limandaki diğer gemilere bakalım. Bayağı büyük bir alanda limanlara da gerçekten çok güzel. Evet. Karşıya geçtim. Burada da tramvayları yeri var. Bayağı büyük bir kent arkadaşlar. Gezmekle bitmiyor. Buraya yani aşağı yukarı üç gün falan ayırsanız böyle Sousse'yi doya doya gezebilirsiniz diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel ve detaylı bir yer. Bakın burada turlar yapılıyormuş bunlarla, korsan teknelerle diyelim artık. Tabii fiyatları yazmıyor ama sadece korsandaki teknelerin isimleri ve kendileri burada bekliyor. Ne kadar büyük gemiler gelmiş gördünüz mü arkadaşlar limana? Burası tam bir e, aslında ekonominin de döndüğü bir yer. Tekstilcilikte dediğim gibi ve zeytinyağında e, çok ileri düzeydeler. Sanırım bu limandan da öyle anladım e, tekstil ve e, zeytin e, gönderiyorlar diğer ülkelere. Öyle anladım çünkü bayağı bir büyük gemiler var. Bu faytonlarla da belki bir tur yaparız. Selam. Aa, çok tatlı. Süslemişler bir de. Ben de böyle limanın hemen yanında bir yol var arkadaşlar. Orada şöyle bir yürüyeyim, çevreyi size göstereyim. Selamlar. Tekneyi temizliyor adam. Yani klasik bir liman kenti. Güzel. Burası daha böyle sakin. Hemen bu evlerin arkasındaki yerler tamamıyla kalabalığın tam böyle ticaretin döndüğü nokta diyebilirim arkadaşlar.
Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Ne kadar görkemli. Bu gibi tekneleri aslında birçok yerde gördüğünüz, benimle beraber gezerken videolarımı izlediyseniz Kıbrıs'ta da vardı. Belki dikkatinizi çekti bilmiyorum. Videolarımı açın izleyin, Kıbrıs videolarımı arkadaşlar. Görürsünüz. Sousse'de böyle bademli şekerler çok e, revaçta. Abim de şimdi bademleri şekerliyor bur- burada. Gerçekten çok güzel, çok değişik bir teknikle. Alttan böyle sıcak su var. Şekerli sos yaptı ve bademleri kavuruyor. Süper. Gördüğünüz gibi. Ve onlar hazır olduğunda böyle oluyor ve tatları çok güzel. İsterseniz böyle narlı yapıyor. Bu pembeler narlı arkadaşlar. İsterseniz de normal kahverengi şekerle fıstıkları soslamış. Tadı çok güzel. İsterseniz fıstık, isterseniz de badem olarak e, alabilirsiniz. Bir de bunun tadına bak diyor. Bakalım hemen, gerçekten şahane. Hemen kalenin yanında çıtır çıtır, çok güzel. Yolunuz düşerse Sousse'ye bu abilerden alışveriş yapın. Bekliyoruz diyorlar. Selam. Türkiye. Kalenin diğer hemen arkasında da böyle bit pazarı var arkadaşlar. Size söylemiştim. İnsanlar genelde böyle bit pazarlarından alışveriş yapmayı çok seviyorlar. Çantalar, kıyafetler, ne bileyim aklınıza gelecek her şey, takılar, tokalar bu bit pazarında tezgahta yerini aldı. İnsanları görüyorsunuz, çok yoğun bir ilgi var. Burada alışveriş yapmaya çalışıyorlar.
شوية جاي والله.
Çünkü en onları kurtaran fiyatlar burada. Normal mağazalarda fiyatlar aşırı yüksek. Alamazlar yani, çok yüksek. Bu dar sokaklardan geçerken Osmanlı döneminden kalma gördüğünüz gibi camiyi de size gösteriyorum. Her sokağında farklı bir e, tarih yatıyor Sousse'de arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Hep motiflerle işlenmiş altıgen şeklinde caminin minaresi. Burası da çok ünlü bir restorana dar. Habibti. Yes. Yes, yes. Gerçekten süper.
Süper.
Muhammad, hello brother. Muhammad here, I'm my information.
السلام عليكم.
Okay, sir. I see you later. Thank you for your respect. You are here in Medina guest shop.
Arkadaşlar dericilik çok önemli burada. Abimiz de deri dikiyor, ceketleri dikiyor. Ablamız da ütülüyor. Bu dükkanda böyle deriler satılıyor. Selam.
Salam, welcome.
Welcome. This original deri. Orijinal.
Real leather here. We make allow.
Hı hı. Hı hı.
Factory, fabric.
Çantalar, çantalar, ceketler, deriyle ilgili aklınıza gelecek her şeyi burada üretiyorlar ve satışa sunulmuşlar. Etekler falan. Gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Çocuk ceketleri, büyük ceketler, çantalar. Abim benim dükkanımı da çeker misin dedi.
I have your size.
Tabii ki dedik çünkü belli bir emek var, el emeği var. Her şey burada deri.
Ah.
Süper gerçekten. Yolunuz düşerse Tunus'un ara sokaklarına dalın. Böyle derilere meraklıysanız dericilikle ilgili birçok e, eşya bulabilirsiniz. Özellikle bu terliklerin gördüğünüz ne kadar sağlıklı deri, yani hakiki deri bunlar. Çok güzel. Dediğim gibi yolunuz düşerse gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pazardan hemen çıktığımızda yan tarafta böyle iç hatlar gibi düşünebilirsiniz. Dolmuşlar var küçük küçük gördüğünüz gibi. Bu dolmuşlarla gideceğiniz yere ulaşım kolaylık oluyor. Size göstermek istedim çünkü bazen e, taksi kiralamayan ya da ne bileyim araba kiralamayanlar bu gibi dolmuşları, launchları kullanabilirler. Hemen pazardan çıkınca sağ tarafta hepsinin burada. Zaten nereye gideceğinizi söylediğinizde arka, hepsinin yeri belli. Arkadaşlar size yardımcı oluyorlar. Zaten hapıda kapıyorlar sizi. Bilginiz olsun. Sousse'yi de gezdik arkadaşlar. Çarşı, pazar, liman, her yerini gösterdim size. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdi yavaş yavaş arabama doğru ilerleyeceğim. Bakalım bizi yol nereye götürecek? Çok kalabalık, çok yoğun. Buraya gerçekten çok fazla ilgi var. Biz de çok merak etmiştik Sousse'yi. Geldik, gördük, mutlu da olduk, beğendik. Bizden tam not aldı burası da. Tunus'un bütün şehirleri aslında birbirinden güzel. Gezilecek noktalarıyla, insanlarıyla, yöresel lezzetleriyle, tarihiyle Tunus bizi kendine hayran bıraktı. Evet, yürüyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, Sousse'yi de birlikte gezdik. Burayı keşfetmeye çalıştık. Pazarını, çarşısını, tarihi yerlerini gördük. Elimizden geldiğince Sousse'de bir aslında walking tour gibi yaptık. Yani bir sokaklarını, caddelerini yürüdük arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş biz buradan ayrılacağız. Sözümü bitirmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beni bu yolda destekleyin. Birlikte farklı yerlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sizi seviyorum. Işıl ve Rotası YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.